Sevgili seyirciler, burası e, Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma. Bir oturumdan şu anda bir e, tek kare bir fotoğraf görüyorsunuz. Niye bu haberlerin ardından bir anda Duma'ya geçiyoruz? Çünkü alt e, kanadı parlamentonun Duma'nın sürpriz bir konuğu vardı. Tarihinde Çin Devlet Başkanı dışında hiçbir yabancı devlet adamını ağırlamayan Duma'da ilk kez bir Türk siyasetçi konuştu.
Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Vladimir Jirinovski tarafından karşılanan Haydar Baş, salona girişi sırasında böyle alkışlandı.
A B D, Çin, İngiltere,
Baş Duma'da kendisi tarafından ortaya atılan ve Rusya tarafından uygulanan milli ekonomi modelini anlattı.
Milli ekonomi modeli sessiz bir devrimle kapitalizmi tarihe gömüyor.
İlk kez bir Türk siyasinin ekonomi briefingi verdiği Duma'daki konuşmayı çok sayıda siyasetçi, akademisyen ve ekonomi öğrencisi de takip etti.
Devletin hazinesine bırakılması,
Rusya parlamentosunun alt kanadı olan Duma, bugüne kadar yabancı devlet adamları arasında yalnız Çin Devlet Başkanı için açılmıştı.
devlet.